O üstte bir oda ve içinde iki pilot bulunuyor. Elleri kumanda kolunda, önlerindeki ekranlardan Müslüman ülkelerde olan biteni canlı izliyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nin Predator uçakları onların emrindeydi. Ateş emri verildiği zaman adeta kıyamet kopuyordu. Yönettikleri insansız uçaklar cehennem ateşi füzesini ateşliyordu. Sonra ise hedeflerinin yerle bir olduğunu oturdukları koltuktan tıpkı bilgisayar oyunu gibi izliyorlardı. Dünyaca ünlü dergi sadece kumanda koluyla vahşileşen bu pilotlardan birine ulaştı. Katil pilot 6 yıllık kanlı Predator tecrübesini anlattı. Dergi tarafından 21. yüzyılın ölüm makinesi olarak tanıtılan Amerikalı pilotun adı Brandon Bright. Bright 2007'de henüz 21 yaşındaydı. Katil pilot tek tuşla Müslüman ülkelere sürekli füze ve bomba attı. Gerçekleştirdiği saldırılarla yaklaşık 2000 Müslümanı katletti. Amerikalı Brent röportajında çocukları dahi öldürdüklerini ifade etti. Brent yaptıklarından vicdan azabı duyduğunu iddia etti. Bahsi geçen predatörlerin Irak, Afganistan ve Pakistan'da binlerce sivilin ölümüne neden olduğu biliniyor. Büyük kıyıma neden olan bu teknolojinin yasaklanması ise hala gündeme gelmiş değil.
Tunus, Libya, Mısır ve Suriye.